Şimdi tablo sayesinde şeye bakalım, işaretlerine bakalım. Nerede eksi, nerede artı onları inceleyelim. Şimdi x kare eksi iki x eşittir sıfır ise buradan x parantezini aldığımızda x çarpı x eksi iki olacak. Bu eşittir sıfır. X'imiz buradan iki gelecek. Bir de sıfır gelmiş olacak. Şimdi mutlak değeri sıfırlayan kritik noktamız birdir. Şimdi şöyle eşitsizlik sistemi çizelim. Şimdi şöyle yapalım. Burası bir numara olsun. Burası da iki numara olsun. Eşitsizlik sistemlerini bu şekilde yapıyorduk. bir numarayı buraya yazacağım. iki numarayı buraya yazmış olacağım. Küçükten büyüğe doğru kökleri yazıyorum. Burası sıfır. Burası bir. Burası da iki olmuş olacak. bir numaranın kökleri kimler? sıfır ve iki. Bunları hemen şöyle yapalım. iki numaranın kökleri bir. Bu nereden başlayacak? Artıdan başlayacak. Eksi, eksi, artı şeklinde gidecek. Burası ise artı, artı, eksi, eksi şeklinde gidecek. Şimdi başlayalım. ikiden büyükler için, ikiden büyükler için ikisi de artı olmuş olacak. O yüzden ne yapıyorum? ikiden büyük olduğundan dolayı x kare eksi iki x eşittir. Mutlak içerisindeki ifade olduğu gibi çıkıyor. Bunu sol tarafa aldığımızda x kare eksi üç x artı bir olacak. Eşittir sıfır. Deltasına bakalım. Deltası b kare eksi dört a c formülünde bulunacak. Burası dokuz eksi dört çarpı bir. Bu da ne olacak? beş olacak. Deltamız beş. Kökümüz ne olur? Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a. Yani üç artı eksi kök içerisinde beş bölü iki. ikiden büyük olan kökümüz hangisi? üç artı kök beş bölü iki. Buradan bir tane gelmiş oldu. X eşittir iki için sağlamıyor. Bir neye bakacağız? birden büyük olacak. Bir de ikiden küçük olan ifadeye bakalım. Burada buradaki ifademiz sıfırdan küçük olduğu için sıfır al demiş. O yüzden sıfır eşit midir acaba? X eksi bire değildir. O yüzden burayı buradan bir kök gelmiyor. Peki birden gelir mi? X eşittir bir için diyelim. bir yazdığımızda ne olur? E, bir eksi iki burası eksi bir olmuş oldu. E şimdi eksi bir olduğu için bak x eşittir bir için eksi bir olduğu için ne olur? sıfır olmuş olur değil mi? Peki bir yazdığımızda karşı tarafta sıfır olduğu için buradan sağlayacak. O zaman x eşittir bir için ikinci kökümüz olmuş olacak. Peki şöyle yapalım. Sıfırdan küçük olan ifadeye bakalım şimdi. Sıfırdan küçük için buradaki ifade pozitifmiş olduğu gibi çıkıyor. Yani x kare eksi iki x olarak çıkacakmış. Sıfırdan küçüklerde mutlak değer eksi olarak çıkıyor. Yani eksi x artı bir olmuş olacak. Bunları sol tarafa aldığımızda x kare eksi x eksi bir eşittir sıfır. Deltasına baktığımızda bir eksi dört çarpı eksi birden ne olacak? beş olmuş olacak.
Yani b kare eksi dört A C'den yapıyoruz. Peki eksi b artı eksi kök delta bölü iki a formülünden b'miz bir artı eksi diyorum. Kök içerisinde beş olacak. Bölü ne olacak? iki. Bu e, sıfırdan küçük olan e, kökümüz hangisi olur? bir eksi kök beş bölü iki olur. Buradan da üçüncü kökümüzü bulmuş olacağız. Doğru cevabımız C seçeneği olmuş olacak.
Fonksiyonun en küçük değerinin kaç olduğunu bizden istemiş. E, mutlak değerli ifadenin en küçük değeri sıfır olduğunu biliyoruz. Eğer burayı sıfır yapan değer dördü x yerine yazıp denersek burası sıfır olacak. Burası da yedi olacak. Dolayısıyla cevabımız eksi yedi çıkacak. Bir diğer noktayı da deneyeceğiz. Burayı sıfır yapan değer eksi üçü x yerine yazıp deneyelim. Burası da yedi yapar. Burası ise sıfır yapar. Bu da artı yedi çıktı. Bizden en küçüğü istediği için cevabımız eksi yedi olmalı. Evet, sorumuzda fx fonksiyon grafiğinin x ekseninin altına kalan bölümünün x eksenine göre simetriğini almamız yeterli denmiş. Örneğin şu bizim y eksenimiz, bu da bizim x eksenimiz olsa ve şu da bizim grafiğimiz olsa. Eğer bu x eksenin altına kalan yuk- kısmı yukarı doğru katlıyorsak, şurayı siliyorsak aslında biz e, negatif olan bölgeyi pozitif yapmış oluyoruz. Yani görüntü negatif çıkmamalı. O yüzden mutlak fx'i tarif etmiş. Cevabımız E seçeneği olmalı. Grafiğin x ekseni ortak noktası yoktur demek, x ekseni kesmiyor demek. Hangisi x ekseni kesmiyor? Bize onu sormuş. X ekseni kestiği noktayı bulmak için ne yapardık? Y'ye sıfır verirdik. Y'ye sıfır vererek x eksenini kestiği noktayı buluyoruz. A şıkkıyla başlayalım. Fx ile y aynı şeydi. Öyleyse mutlak x'i sıfıra eşitlersem x sıfır bulur. Yani x eksenini kesiyor. B şıkkına geçelim. Mutlak x eksi iki, fx yerine sıfır yazarsak evet buradan da x ne bulunur? iki bulunur. Yine x ekseni kesiyor. C şıkkına geldik. iki eksi mutlak x'i sıfıra eşitlersek mutlak x eşittir iki olur. Yani bu da x eksenini iki noktada keser. X hem artı iki hem eksi iki olabilir. D şıkkını getirip sıfıra eşitlersek o zaman mutlak değerli ifade eksi iki olur. İşte bunun çözüm kümesi boş küme olduğu için x eksenini kesmez D şıkkında. Ama bunu da sıfıra eşitlersek mutlak değerin içi sıfır olacağı için x artı iki eksi iki olabilir. Cevabımız D olmalı. Evet, sorumuzda fx fonksiyonu grafiğini vermiş. Önce gx ile başlayalım. Gx'i bulmak için f mutlak x'in grafiğini bulmamız gerekiyor. O da şu anlama geliyor. Fonksiyonun e, fx fonksiyonunun pozitif olan bölgedeki grafiği duracak.
Yani şuradaki kısmı aynen duracak. Negatif olan bölgedeki görüntü ise bu pozitif olan bölgedekinin y eksenine göre simetri olacak. Yani şurası arkadaşlar gx'in grafiği. Ee, bir de hx'in, fx'in grafiğini düşünelim. Fx'in grafiğini de yeşille çizelim arkadaşlar bunun altına. Şöyle. O da nasıldı? Böyle geliyor. Ve buradan böyle geçiyor. O zaman şu bölgede fonksiyonların ortak noktaları olmuş oluyor. Fx ile gx fonksiyonlarının. O yüzden fx ile gx'in ortak noktası var. Şimdi gelelim hx'i bulmaya. Hx'i bulurken fx fonksiyonu önüne eksi getirilmiş. Bu ne anlama gelir arkadaşlar? Fx önüne eksi getirilmesi y eksenine göre simetri demek. Yani biz diyelim ki pozitif değerler yazdığımızda şurası gibi olmuş oluyor görüntümüz. Negatif değerler yazdığımızda da burası olmuş oluyor. Tam bakın tam y eksenine göre simetriyi. Peki fx fonksiyonunu buraya çizecek olursak onu da yeşille çizelim. Fx fonksiyonu da şöyle bir şeydi. Dolayısıyla burada da bir tane ortak noktaları var. Yani fx ile hx fonksiyonlarının da ortak noktası var. Şimdi gelelim kx fonksiyonunu bulmaya. Şurası bizim y eksenimiz, burası da x eksenimiz. Önce fx'i çizerek başlayalım. Fx'in üzerine ne yapılmış? beş eklenmiş. İçine beş eklenmesi demek bunun sola doğru beş birim kayması demek. Yani şu noktayı beş birim sola kaydırırsak eksi beşin oraya gelecek. Şurası olacak o noktamız. Ee, böyle bir grafiğimiz var. Şurası da beş birim sola geldiği için eksi sekiz oldu. E, dikkat ederseniz fonksiyonumuzun tanım kümesi eksi dörtten artı dörde kadar ya, bu böyle buradan daha ileri doğru gitmiyor. Sadece buraya kadar ve bunun uzunluğu da dört birim. Dolayısıyla ben bunu beş birim sola ötelersem bu şurada gelip bitecek. Bunun uzunluğu dört birim olduğu için eksi birde bitecek. Peki gelelim fx'in grafiği nasıldı? Fx'i de çiziyorum. Şu eksi üçten geçiyor, şuraya geliyor ve buradan böyle devam ediyor. Şimdi bu yeşil grafikle kırmızı grafiğin görüyorsunuz ortak noktası yok. O zaman kx fonksiyonuyla bunlar kesişmiyorlar. Kesiştikleri sadece hx ve gx de kesişiyor. F'in ortak noktası var. Cevabımız E seçeneği olmalı.